No fax machine.
Merhabalar arkadaşlar, No Fax Machine kanalına hoş geldiniz. Ortamlarda satılabilecek spor, sinema, her türlü verinin paylaşıldığı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bin dokuz yüz elli dokuzdan bu yana. Niye bin dokuz yüz elli dokuzdan bu yana diyorum? Aslında elli yedi ve elli sekizde de Avrupa'da mücadele etti Beşiktaş ama golü yok. bin dokuz yüz elli dokuzda ilk golünü atıyor Kaya Köstepen'le gördüğünüz gibi. O yıllardan bu yana Avrupa'da Beşiktaş adına en çok gol atan oyuncuları izleyeceğiz. Bakalım. Önceden şunu sorayım. Varsa bir tahmininiz? Abi bence Demba Ba en çok gol atmıştır. Cenk Tosun daha iyi abi. Aboubakar kesin birincidir gibi yorumlarınızı görüyorum. Lideri söylemedim bu arada. Hadi bakalım. bin dokuz yüz elli dokuzda Kaya Köstepen ilk golünü atıyor. Bayraklar da hangi vatandaşlığa ait olduğunu gösteriyor. Hangi milli takım adına oynadığını gösteriyor futbolcuların. Arada tabii ki iki senelik, üç senelik atlamalar göreceksiniz. altmış birden altmış dörde gördüğünüz gibi. O aralarda Avrupa maçı yok. Ya da varsa bile gol atan yok. Faruk Karadoğan geldi. Bunların arasında tanıdığınız var mı bilmiyorum ama şu anda liderlikte gördüğünüz Ahmet Özacar'ın doksan golü var. doksandan fazla golü var Beşiktaş formasıyla. İlginç bir oyuncuymuş. Onun hakkında da bir belgesel, mini bir belgesel yapabilirim. Yeteri kadar bilgi toplayabilirsem. Zekeriya Alp'i görüyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam sonra hakemlik yapıyor Beşiktaş, e, futbol kariyerinden sonra ve Merkez Hakem Kurulu'nun da başkanı olması lazım bir dönem. Paunovic, Sırp ve Kovacevic, e, Boşnak ilk yabancı golcüleri Beşiktaş'ın Avrupa'daki. Arada böyle durulmalar, listeye kimsenin girmediği yıllar da olacak ama şunu söyleyebiliriz. Bu arada sarı fırtına geldi Metin Tekin. Daha çok asistleriyle ve hızıyla öne çıksa da Beşiktaş için çok gol de atmış, çok şeyler yapmış. Şunu söyleyecektim. doksan yılından itibaren artık doksanlarla beraber Beşiktaş'ın gol sayısının da arttığını görüyoruz. Yani bütün Türk futbol takımları için bu geçerli ama mesela Feyyaz Uçar geldi listeye. Büyük bir golcüydü. Leblebi gibi gol atıyor derler ya. İşte başladı. Metin Ali Feyyaz artık listede. Feyyaz da doksandan doksan bire girerken beş golle zirvede. Metin Tekin arada bir atmaya devam ediyor. Ama eminim ki Feyyaz'ın gollerinin belki de tamamının asistini o yapmıştır. Feyyaz altı, Metin dört artık. Şifo Mehmet geldi. Mehmet Özdilek orta sahada oynamasına rağmen yani bir orta saha olarak Türkiye'de en çok gol atan oyuncu Alex'le birlikte. Ertuğrul ve Oktay gibi iki deli golcü de geldi. Şifo Mehmet üçüncülükte. Stefan Kuntz, tanıyorsunuz Stefan Kuntz'u, milli takımımızın hocalığını da yaptı ve Oktay Derelioğlu'nun fırlayışını görüyoruz. Nijeryalı Amokachi, Beşiktaş taraftarının sevgilisi, o da listeye girdi ve Oktay liderliği aldı, farkı da açtı. Yine at yarışı anlatır gibi anlatmaya başladım. Çok keyif alıyorum kendi yaptığım videoyu bile izlerken. Tayfur Havutçu'yu görüyoruz. Aslında savunmaya yönelik bir orta saha olmasına rağmen penaltılarıyla Onun tık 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 arttığını göreceksiniz. Yani büyük katkı vermiş. Fransız golcü Pascal nouma. Onun da Beşiktaş taraftarları için yeri farklıdır. O da girdi listeye. altıncılığa mı? yedinciliğe yerleşti. Ahmet Dursun, Seba Kalsın. Bu <laughs> tezahüratta hatırlarsınız. Pancu geldi. Ronaldo'yu görüyoruz. Brezilyalı defans oyuncusu tabii ki. Hatırlayanlar olacaktır. iki bin dörtten iki bin beşe geçerken Oktay hala açık ara zirvede. Pancu dokuzuncu gole ulaşırken Yula geldi. Yula'nın bu kadar gol attığını belki hatırlamıyorsunuzdur. İbrahim Akın, yani ondan çok şey beklenen bir futbolcuydu gençlik döneminde. İstenen patlamayı yapamadı. Bobo geldi. Beşiktaş tarihinin en çok gol atan yabancı oyuncusu. Matias Delgado'yu görüyorum. O da on numara klas oyuncu sevenler için tam aranan lezzetti. Klas bir oyuncuydu gerçekten. Bobo ikinciliği alabilecek mi? Aldı Bobo. onuncu gole ulaşan ikinci oyuncu oldu. Beşiktaş tarihinde Oktay'ı geçemedi gibi gözüküyor. Trivela'ların, Trivela'ların konuşamıyorum. Trivela'nın mucidi, dünya ünlü yıldız Ricardo Quaresma'yı görüyoruz. Başka bir Portekizli Hugo Almeida da girdi listeye. Daha çok kaçırdığı gollerle hatırlanmasına rağmen. Demba Ba, uğruna tezahüratlar yapılan, seslendireyim mi? <clears throat> Dem, neyse. Ricardo Quaresma dördüncülüğe yükseldi. Pancu'ya yetişti, geçti. onuncu gole ulaşan üçüncü futbolcu oldu Beşiktaş'ın Avrupa tarihinde. Aboubakar ve Cenk Tosun artık modern zamanların Beşiktaş golcüleri de girdi. Talisca az zamanda çok iş başarmıştı Beşiktaş'ta. Belki bir gün döner, belli olmaz. Hollandalı, Hollandalı Yıldız Babel'in de listede olduğunu görüyoruz. Oktay Derelioğlu'nu, yani yirmi yıldır geçen olmadı. Büyük bir iz bırakmış. Onun bir açıklaması da vardı. Ben Beşiktaş'ın yaşayan efsanesiyim diye. Aslında hani underrated derler ya, değeri görülmemiş, çok değer verilmemiş aslında. İlginç bir golcüydü. Hem Beşiktaş hem Trabzon hem Fenerbahçe'de oynamış. Aboubakar'ın son dönemde bir sıçraması var. Cenk Tosun'un da var ama iki bin yirmi dörde geldik. Gördüğünüz gibi şu anda gözümüzün önündeki tabloda en çok gol atan iki oyuncunun Türk olduğunu görüyoruz Beşiktaş tarihinde Avrupa'da. Ve Oktay Derelioğlu'nun yirmi beş senedir önüne geçen olamamış. Nihat Kahveci ikinci döneminde listeye girebildi. İlk döneminde biraz daha gol atabilseydi Nihat Kahveci de ilk beşte, ilk üçte olabilirdi. Beklemediğiniz kimse var mı listede ya da beklediğiniz ama göremediğiniz? Ee, yorum atarsanız, beğenirseniz, bunları biliyorsunuz artık. Bunları söylemek istemiyorum. Çok sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ortamlarda satılacak bilgileri size vermeye devam edeceğim. Görüşmek üzere.